Bize ekledik, tamam.
Evet. Nasıl bir yer burası Mehmet? Yine ev mi yoksa
Abi apartman.
apartman mı?
Hı hı. 3 kat mı 2 kat mı bir apartman.
Hayaletlerin çok uzun süre aydınlıkta kalan insanların hedef aldığı söylenir diyor.
Yüzden karanlıkta kalalım.
Karanlıkta kalalım. Aydınlık olanlara mı saldırıyor? Nasıl iş lan bu? Dur.
Ya bende de kanatla dikkatli olun. Hayalet sizi hissedebilir.
Fark ettiniz mi? Işığı kapattıktan sonra herif geldi.
Aynen. Herkes burada mı değil.
Mehmet abi hep en son geliyor. <laughs> Benim adam sarışın değil mi?
Hı. Bak.
Ne oldu lan sana? <laughs> Senin adam bir şeyler oldu oğlum. <laughs> Evet.
C'ye bas C'ye.
Oyun %90'da kaldı.
Bak bir de böyle gezelim abi. Baba bana bak. Mehmet abi. Şşş.
Oo.
Ne oluyor lan o Apache'ler?
<laughs>
Dur ilk bir okuyalım. Hemen haldır huldur gidiyorsunuz ya. Susan Martin.
Ha.
Hanımefendimiz. Bu sefer kadın. Gene yanımıza geliyor Allah'ım yarabbim.
Bir araç kullanarak A modunu engelleyin diyor.
Nerede yazıyor ya?
Ekibinizin bir üyesini
Duvarda mı yazıyor?
Evet.
evet şahit olması sağlayın. Tamam oğlum belli işte. Hadi gidelim. Let's go.
Tamam termometre alsın herkes.
Aldım ben.
Ha fener alayım lan ben. Ben fener alayım abi.
Aa şey al, anahtarı al Mehmet.
Allah.
Orada.
Aa, kim çekti fotoğrafı?
Mehmet.
Zaten 5 hakkımız var ya. Allah'ım yarabbim. Kaç katta? Ooo, ev büyük ha.
Dağılalım o zaman. Ben yukarı çıkıyorum hadi aşağı bir arası.
Ben aşağıda.
Yani derece almadım ya. Allah'ım.
Allah'ım ya. Bizi bitirdim be.
Mehmet bizi bitirdi.
Bu kapı çıkmaz.
Valla burada da yok. Bakayım geziyoruz daha ama.
Tabii büyük abi ya.
Bu ev iki katlı değil mi?
Hı hı.
Burada bir kapı daha var. Ha.
Aa, 10 derece oldu şurada.
Ya 10 derece falan değil. Direkt 4-7 o civarlar.
Buldun mu?
Yok yok. Bulmadım. Öyle. Burası ne? Aa, bodrum kat.
Ha bu kesin oradadır. Bu kim? Allah cezanı vermesin. Ya gir bak oraya.
Oğlum hayalet dediğim bodrum katta olur. Şuna baksana.
Değil mi?
Tövbe estağfurullah.
Abi şimdi burada.
Ama yok. 10 derece altı yok. Allah. Bir patırtı koptu.
13 derece, 15 derece, 14.
Gene bulamayacağız bizim.
Buluruz lan dur. Son bir kapı kaldı. Tuvalette de bakalım şuraya. Yok ya.
Allah başlayacağım ya. Koridor falan.
Tavanlara da mı bakmak lazım acaba?
Abi koridora bak, koridora.
Koridorlarda oluyor zaten büyük ihtimal ya.
Şöyle büyük odada ortalıkta oluyor bazen.
Gelelim mi aşağı?
Abi yukarıda yoksa gel. Ben yukarı çıkıyorum şimdi.
Çık. Kapı girişlerini sever bu.
Aslında iyi, en güzeli EMF ile geleceğim.
14 derece, 15 derece. 13, 15. Aha.
Ne oldu?
Televizyonu açtım ya.
Ne? Allah'ım ya.
Gel gel, 7 derece diyor burada.
Hı?
Neredesin sen? Altta mı?
Burada. Garajın önünde.
Alt katta mı üst kat? Alt kat.
Bodrum kat.
Bodrum'da mı? Geliyorum.
Allah. Oğlum televizyon kapatsana.
Arkanda arkanda. Kanki burada 7 gösterdi gitti.
Aa evet 8 derece diyor.
Televizyon niye açtın Emre ya?
Ya bastım basayım bir düğmeye dedim açıldı. <laughs>
Nerede?
Oğlum üstteydi ya, burada değil.
Ha. Tamam abi, o zaman oraya getireceğiz. Sistemi kuracağız. Nerede?
Oğlum, çok oyalandık ya.
Şurada. Şurada 8 diyordu, bir daha göstermedi. Hatta 7 gösterdi de bir daha göstermedi.
Burası ya. Değil mi? Neredeydi bir dakika.
Aa, aa.
Buldun mu? Ha 5 derece diyor.
Burası bak.
Tamam burası.
Burası. Tamam tamam. Abi güzelce bir dakika. Tam burası ha. Tam burası bak.
Evet burası.
Tam şey alıp gelin, kitap mitap bir şeyler alıp geliyoruz mu? Ben gideyim geleyim dur.
Ben size söyleyeyim, garaj bu arada, garaj. Orası da değil, garaj. Direkt garajın içi.
Tuz almıştık ya, tuzu alayım bari.
Kapıya tuz koyun.
Şimdi ben ne alayım? Kamera alayım mı? Al.
Al, göreve göre.
Defter alayım. Defter yazı yazarız. Işık şey parmak izi alayım değil mi? Tamam. Ben aldım alacağım.
Tamam. Ben ruh telsizini alayım. Termometreyi bırakalım. Haç alayım. Görev neydi lan benim? Defter. Defteri kim aldı?
Defter bende.
Mehmet, Emre şu televizyonu kapat ya.
Televizyon abi düğmeye bas. Bak arkanda kalma şey var. Kumanda var. Kumandaya basacaksın.
Haç kim aldı haç?
Heh. Haç mı? Haç ben almadım.
Mehmet abi sen?
Bende bir tane var.
Tamam. Benim INF almam lazım. O yüzden almıyorum haç.
Olay yeri burası mı şimdi?
Abi direkt garaja gidin bu arada. Garajın içine doğru. Ben şurası bak. İyice durdum.
Garajın içine.
Şurada bak. Bak aynen orada.
Defteri yere atıyorum ben o zaman.
Aynen at. Ben de EMF'yi şöyle koyacağım.
Tamam.
Allah ters düştü.
Tuz nasıl açılıyor lan?
Abi sağ tık olabilir. Veya F.
Tamam. Mehmet konuş hadi.
Öyle olmuyor. Sağ tık olmuyor, sol tık da olmuyor.
Allah Allah.
Aa yazı yazdı.
Hatırlamıyorum. Oo, hemen yazdı.
Defteri yazı yazdı lan.
Neyi döktün abi? Mehmet abi. Allah.
Aa olaylar başlıyor. Oğlum bende haç da yok ya.
Mehmet abi geldi mi hacı yere atıyorsun.
Bir tane var lan, başka yok mu tuz? Bu kadar mı tuz?
Abi ne yapacaksın ya bu kadar. Tamam abi.
Tuzu sadece kapıya serpmişsin oğlum.
Alo. Alo. Fotoğraf makinesi kimde?
Bende yok.
Almadım abi. Ben tuz aldım dedim ya.
Dur alıp geleyim ben dur.
Dur ben haç da alacağım tamam. Bunları bir alalım. Dur telsizi şuraya bırakalım. Bu ne lan? Her yer kapanmış.
Kamera bunu aldım Mehmet. Bu video muydu lan?
Aldı mı?
Videodu bu değil mi?
Aldı. Ama ya, almış biri.
Fotoğraf değil ya.
Fotoğraf nerede?
Fotoğraf bilmiyorum. Bendeki kamera.
Evet abi senden fotoğraf.
Bak oğlum kamera bu.
Hayır abi ya, ben orada kamerayı işte bıraktım şeyin. Derecelerin olduğu yerde üstte yukarıda. Sağ tık yaptığın zaman direkt şey yapıyor.
Allah.
Fotoğraf çekiyor.
Hacı aldık, onu aldık. Tamam, başka bir şey gerek yok.
Tütsü alsamadım neyse.
Boş ver.
Benim savunacak hiçbir şeyim yok abi. Benim bu iyi olmadı bu.
Bir şey olmaz ya. Zaten hacı aldın mı yere atman gerekiyor bize bir şey olmamız için. Aynen olmaz. Nerede şey? Tamam. Ha şöyle yerde dursun. Ben şunu elime alayım. Yalnız bu yalnıza geliyor.
Biz dışarı mı çıkalım?
Yok. Şurada durun. Şu kapının arkasında ışığı kapatın. Öyle. Sadece el feneri açık olsun. Siz orada kenarda çömün.
Tamam.
Ben konuşuyorum. Haydi bismillah.
Konuş.
Oğlum ismi neydi lan?
Ha sıçtık.
Hay anasını ya. Açın ışığı.
Git bak gel ismine.
Susan bir şeydi.
Bu sefer kadın çıkacak. Anam ne oluyor lan?
Yürüme sesi geldi ha. <laughs> Haberiniz olsun.
Aa, aynen oğlum. Güm güm ses geldi.
Susan Martin.
Heh, ne oluyor şimdi?
Allah beyler bu yürüyor bir yerde ama. Oğlum arkamda yürüme sesi geliyor lan.
Abi garip garip sesler çıkıyor. Kamerayı şunun üstüne koyayım ya. Heh.
Tamam. Susan Show yourself.
Susan Martin. Show yourself.
Susan Show yourself.
Susan Martin. Show yourself.
Susan Can you hear me?
Susan Martin. Can you hear me?
Susan Can you
Susan Martin. Can you hear me?
Susan Can you
Susan Martin. Can you hear me?
Susan Show yourself.
Susan Martin. Yourself.
Susan Give us
Susan Martin. Give us a sign.
Susan
Susan Martin.
Emre ışığını kapat Emre.
Give us a sign.
Susan Give us
Susan Martin. Give us a sign.
Susan Show yourself.
Susan Martin. Show yourself.
Susan Show yourself.
Susan Martin. Show yourself.
Susan Show Abi bu teke gelecek ya.
Susan Martin. Show yourself.
Sizin bir şey
Tamam biz dışarı çıkalım. Kapı dışarı çıkalım Mehmet abi yürü. Gel dışarı çıkalım.
Şu kenarda durun bak şurada bir yerde.
Kapıyı kapat işini, kapıyı kapat. Tamam sen git hadi.
Tamam.
Git konuş.
İleride bir yerde durun işte.
Tamam kapıyı kapat sen.
Kapı açık da olabilir. O kadar fark etmez yani.
Bir aç da biz de hayaleti görelim ya. Yayındakiler görsün.
Ha işte mesela uzakta benim karşımda durun bak abi. Karşımın mutfak masası var ya.
Tamam.
Gördüm gördüm, gidiyor gidiyor. Lan gelme, bana geliyor bana geliyor. Hoş.
Ana yerde lan yerde. Anam vur öldürecek Mehmet abi seni.
Nerede oğlum?
Oğlum beni ısırdı. Aha ben öldüm.
Ananı sikeyim. Orada ileride.
Mehmet abi öldü.
İleride.
Kaç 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 kaç.
Çık dışarı, dışarı çık. Ananı sikeyim.
Mehmet abi öldü.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Öldü Mehmet abi.
Bak.
Mehmet abi öldü.
<laughs> Ulan neyse görevleri yaptık ama.
Dur şimdi.
Dur bir dakika.
Mehmet abi.
Ya şu an ben hayaletim, bir geri gelsenize. Ben şu an içeri girdim, beni görmüyorsunuz. Gelin bak bir içeri, benim sesimi duyacak mısınız?
Evet duyamıyorum. C'ye bassan da duymayacağız.
Gel gel.
Hayır evet duymayacağız. Dur.
Şimdi bak Mehmet.
Hayır, benim şöyle bir şey oluyor kanki. Senin hayalet için attığın olan şeyleri ben bir iple ötüyor. Gel diyorum. Hayalet gibi görüyorum şu an ben sizi.
Bak Mehmet, hayalet yazısı var. 5 var değil mi? Seviye 5.
Aynen. Hayat
Ondan sonra ruh telsizi konuştu mu?
konuşmadı.
Parmak izi yok. Hayalet küresi gördük mü öyle bir şey? Nasıl olacak? Yazı yazdığını gördük mü? Gördük.
Gördük de dur.
Dondurucu soğuk var. Tamam. Kim kalıyor geriye? Adam yok. Nasıl olacak ya? Hayalet tipi dediğinde çıkmıyor.
Abi geri gelin bir. Hayaleti ben görüyorum şu an.
Abi hayatı görürsen bizim gelmememiz lazım. Ölürüz.
İşte oğlum öldürür bizi.
Gel gel.
Ne geliyor abi?
Bak Mehmet.
Aa var. Dur bir dakika.
Hayalet yazısı. Seviye 5.
Ben kitaptan bakacağım bunu.
Dondurucu soğuk. Diyorsun ama hayalet tipi dedim mi çıkmıyor.
Aa hayat tipi çok nadir çıkar.
Nasıl bileceğiz abi? Nereye basıp da yapılıyor öbür türlü?
Bir dakika. Abi ruh telsizi yap.
Helal, parmak izi var mı da bir bakın, parmak izi.
Ya,
Yoksa Revenant diye bir şey çıkıyor.
ruh telsizi mi?
Evet ruh telsizi yap.
Konuşmadı ki oğlum.
Biz fazla olduğumuz için konuşmadım.
Seviye 5 tamam.
Ama ruh telsizi
Siz bir yazı el yazısına baksanıza ya, parmak izine.
Ya oğlum yazı yazdı ya.
yok abi o kadar yok.
Aa, demon çıkıyor. Ruh telsizi.
Abi bence seviye 5 hayalet yazısı ruh telsizi yapma.
Hayalet yazısı dondurucu soğuk. Yap dedin ya.
Yok yok boş ver yapma. Çünkü direkt yanımıza gelecek.
Hayalet küresi dedim mi Yuri çıkıyor.
Bir özelliklere bakalım hangisi daha yakın bize. Öyle.
Şimdi bu şey bizimkisi yerden giriyordu böyle. Ters bir şekilde değişik bir, değil mi?
Ha, bir dakika.
Böyle bak hayaletlere özelliklerine. <laughs> Mehmet abi öldü.
Ben sana söyleyeyim mi? Hayalet yazısı, IMF seviye 5, bir de hayalet küresi yapacağız. Shade çıkıyor. Shade gibi bir tip vardı.
Bak ben hayalet yazısı yaptım. Bakayım. Kanıt yok. Kanıt yok dedim mi Yuri ile Demo kalıyor. Ya Yuri ya Demo Mehmet. O ikisine bak.
Ya Yuri dedin.
Ya da demo. Demon.
Tamam bakalım.
Şu an hayalet benim biliyorsunuz değil mi? Hayalet şu an benim içimde. Termostattan derece bir aç bakayım. Allah aşkına aç Emre.
Ne yapayım ben?
Şu an hayalet benim. Bir termostata bir açsanıza. Benden ne çıkacak? Beni görecek misiniz?
Bir dakika ya dur. Bir de hayaleti bulalım da.
Ama bunu hiç o kadar yoktu be.
Oğlum nasıl yoktu? Yok mudur?
Mehmet.
Hı.
Arda.
Hı.
Kanki şu an hayalet benim, tamam mı?
Evet.
Şu an hayalet benim içime girdi.
Abi sen şu an şeysin değil mi?
Ben de diyorum ki
Sen şu an ölüsün.
abi ölüyüm, sizi geziyorum.
Sen şu an
Evin içini komple geziyorum. Her taraf dumanlı gözüküyor. O cihazınız yanınıza gelince bir ip de ötüyor.
evet
Demek istediğim bu.
sen
Beni görebilecek misiniz? Hani cihazlarla anlayabilecek misiniz?
göremeyiz. Cihazlarla anlayamayız çünkü sen şu an izleyici modundasın. Sen şu an ruh.
Evet. Sen geziyorsun öyle şu an.
Sen V'ye bassana biz seni duyamayacağız. V'ye bas konuş gene duyamayız. Şu an dur bir dakika.
Bulamadım Mehmet. Bak hayalet yazısı, ruh telsizi, seviye 5 dedim mi 10 çıkıyor. Biz neler yaptıysak onları yazalım işte. Hayalet yazısı var abiciğim.
Ama bir tane eksiğimiz var işte. Onun için dur.
Fotoğrafını çekemedik değil mi?
IMF seviye 5 ne demek? IMF seviye 5.
Hani abi o EMF hani en son hatta geliyor ya. Hani öten şey.
Kendini gösterdiği zaman mı?
Aynen. Yakında olduğu zaman ötüyor.
Tamam o var. Hayalet yazısı da var. Sadece bir tanesi eksik. Ruh telsizi yok, konuşmadı. Parmak izini bulmamız lazım abi.
Konuş.
Gidelim parmak izi bulalım.
Dur bir dakika.
Evet.
Diyorum parmak izine bakın diyorum, yok diyorsunuz.
Bak eğer parmak izi varsa Revenant parmak izi varsa.
Abi
Gel gidelim.
çakmak kimde? Çakmak kimde? Çakmak
Sen hacı al eline abi. Önden git, arkandan geliyorum parmak izi. Hadi yürü.
Abi çok abicim.
O zaman tütsüyü al. Hadi yürü.
Abi çakmak nerede? Eyvallah da tütsü. Hani çakmak nerede?
Çakmak Mehmet abi değil mi?
Haydi. Ama Emre biz ikimizden biri olacak.
Yürü abi git.
Bunu bil.
Yapacak bir şey yok. Yürü abi, yapacak bir şey yok.
Dur dur parmak izi diyoruz da fotoğrafını çekeceğiz parmak izini dur.
Ha doğru al. Gel.
Tamam gidelim. İkimizden biri ölecek.
Abi ben önden mi gideyim? Eyvallah olsun.
Şu an kuduruyor.
Dur dur bir dakika kapıya bir bakayım ya. Belki gitmemize gerek kalmaz.
Yok yok öyle he, ne. Alt katlarda bir yerde parmak izi. Bu ne? Allah. Aman.
Bir dakika dur.
Aman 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 aman. Aman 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 nereye geldik böyle?
Parmak izi.
Aa, ayak izi. Dur bunu çekelim.
Tuz tuz tuz.
Nerede?
Tuzun üstüne bakın.
Dur üstüne baktık. Hayalet yazısı burada. EMF seviye 1 şu an. Sakiniz.
Tam bakayım. Abi parmak izi lazım bize yoksa oyunu yapamayacağız.
Arkasına bak.
Baktım abi.
Tuzdaki ayak izi gözükmüyor mu ya? Baksana boşluk var.
Zırhını çektim abi. Tamam sakin ol.
Dur Mehmet. Yanımdan ayrılma lan. <laughs> Aa sıçtık.
Allah. Ben...
Dur. Ya gitme lan, nereye gidiyorsun?
Abi bak bu insan
Oğlum o benim lan.
Şşş, bak abi. Emre abi şu kapının şeyini çek.
Nereye?
Gel.
Baktım abi baktım.
Bu kapıya baktın mı?
Baktım. Yok. İçine bakayım bir daha aç.
Bak.
Yok abi yok.
Yok abi parmak izi yok.
Salonda mı acaba? Gel.
Yoktur. Parmak izi yoktur abi. Yakınlarda yoktur.
Ya abi. O zaman Revenant değil. Başka biri.
Parmak izi ve ruh telsizi olmayan biri. Parmak izi ve ruh telsizi ol.
Hayalet küresi.
Hayal küresi bizde olmadığı için şu an belli değil. Bir dakika.
Hayalet küresi değil mi?
Olabilir.
Shade çıkıyor. Shade. Shady.
Şey, hayalet küresi, hayalet EMF seviye 5.
Shade.
En güçlü utangaç olmak hayata bulunması daha zor olacağı anlamına gelir. Şeyden sonra Allah yakınlar birden fazla insan varsa şeyin tüm doğası ama bir sürü insan vardı gene bizi öldürdü.
Yo çabuk bulduk abi.
Doğaüstü aktivite yaptı. Bu şey değil.
Değil. Bir de Revenant'a bak, onu oku bir.
Ama parmak izi var hemen.
Aa, o zaman şey Oni. Oni o zaman.
Oni'ye bakayım. Ruh telsizi yok ya bizde. Jin olabilir ha.
Abi o zaman abi hayalet küresi yapacaksın. Abi o zaman da şey çıkıyor. Nasıl olacak lan bu?
Bu Mehmet abi hızlı mı geldi hayalet yavaş?
Yavaş yavaş.
Tamam.
Dondurucu soğuk yaptık. Dondurucu soğuk yapayım. O zaman da çıkmıyor lan.
Abi bak, seviye 5 hayalet yazısı var.
Abi hayalet yazısıyla F5 bulduk. Öyle yaptığın zaman Revenant'la şey çıkıyor. İkisinden ya da Oni.
Soğuklukta yap. Dondurucu soğuk hiçbir şey çıkmıyor.
3 ara yoktu. Dondurucu soğuk yoktu.
EMF seviye 5 dedik mi? Dedik onu.
Dedik.
Ruh telsizi deyince ne 10 çıkıyor.
O konuşmadı abi.
Parmak izi deyince Revenant çıkıyor.
O zaman Oni mi?
Hayalet Hayalet küresi, hayalet küresi görmedik. Hayalet küresi de değil.
Bak Revenant'ta dediğin gibi telsiz istiyor, o yok. Shade'de ne istiyordu?
O neydi ya? Oni. Oni.
Oni olması lazım değil mi?
Daha sık saldırır. Abi çok da sık mesela biz demin de girdik çok saldırmadı. Dur bakalım. Aa, onun değilmiş ha. Şu an insanlar yakın aldığında ise hızlı hareket ettiği oyunlar daha.
Ya ben size söyleyeyim mi? Bu Mare.
Mare.
Bence Mare karanlıkta saldırısı şansı arttıracak. Biz karanlıktaydık zaten. Direkt bize saldırdı.
Marel için ne işaretlememiz gerekiyor ki?
Ama ruh telsizi, hayalet küresi ve dondurucu soğuk. Soğuk yaşadık mı ya? Haberimiz bile yok ha.
Yaşamadık abi. Soğuk hiç olmadı ki.
Dondurucu o kadar yaşamadık.
O olamaz. Hayalet yazısıyla
Abi Oni de geç ya Oni.
bak, hayalet yazısı seviye 5 var. Birini boş bırakıyoruz o zaman. Onu yapıyoruz.
O yok yok şeyde ruh telsizde Oni.
Ruh telsizi Oni diyorum. Tamam.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Dur.
<laughs> Mehmet abi. <laughs>
Tamam. Ha.
Neyse sen bas oğlum, bas sonra.
Bir dakika abi, ruh ne yaptınız siz?
Ha, yaptığımız mı? Hayalet yazısı. Ruh telsizi seviye 5. Oni.
Abi telsizde bir şey olmadı ki ya.
Abi bence de ya.
Abi saçmalamayın ya. Sırf yapmak için yapmayın bunu. Bekle abi bekle.
Parmak izi de yok. Hayalet küresi de yok. Daha onu boş bırakacağız o zaman.
Dur bir dakika ya. Bu hayalet küresi nedir?
Ne yaşadık şu an? Yaşadığımıza bakalım, okuyalım, ona göre yapalım.
Hayalet yazısıyla seviye 5 oldu. Başka hiçbir şey olmadı. Bir tane boşumuz var yani. Oni.
Dur.
Abi biz telsizi açtık mı hiç?
Açtık, ben konuştum cevap vermedi abi.
Açtık. Mehmet konuştu ya.
Birbirimize geldi gene cevap vermedi.
Cevap vermedi. Bir tane eksiğimiz var işte.
Dur bir dakika.
Ruh telsizi değil, parmak izini bulmamız lazım evet.
Bir dakika. Tamam.
Ya da hayalet küresi.
Bir dakika abi, bir dakika bir dakika bir dakika.
Bu iş anca öyle olur yani.
Hayalet küresi ne ya? Ona bakacağım. Kirli su.
Aa, tripod var lan. Tripodu alamıyoruz bunları. Alınıyor lan tripod. Ondan sonra bunu da şey yapalım.
Ben size söyleyeyim mi? Benzersiz güçler bir seferde yalnızca bir kişiye hedef alır. O da geldi bana hedef aldı hacı. Haçtan korkar ve hacı yanına yaklaşmaktan daha az saldırgan olur.
Aa evet.
Ben hacı yere atmamıştım.
Ben hacı yere attım.
Sen yere attın, ben atmamıştım, bana geldi. Yani IMF seviye 5 base.
Kim o? Bak.
Masa kim oğlum? Oni var.
Banshee, Banshee. Banshee mi abi?
Aynen. IMF seviye 5 parmak izleri ve dondurucu soğuk.
Nasıl?
Parmak izi vardır abi, bulamadık biz ya.
Tamam, parmak izi o.
Oğlum Revenant çıkıyor. Hayalet yazısı parmak izi seviye 5.
Ruh telsizi değil. Dondurucu soğukluk dedin. EM seviye 5 bir de.
IMF seviye 5 parmak izleri ve dondurucu soğuk.
Hayalet yazısı. Abi hayalet yazısı vardı ama.
Yazı yazdı ya. O olamaz.
Abi o zaman hayalet yazısıyla ilgili bir şey bakacağız ya.
Bak seviye 5 ile hayalet yazısı var. O banko. Ya parmak izi bulamadık ya da hayalet küresi.
Bir dakika abi. Hayal küresi nedir? Ben bir ona bakıyorum.
Hayalet küresi ne olduğunu bir bak da. Ona göre işaretleyelim. Yani ya Oni ya da Shade.
Görmek bir şey.
Revenant değil. Revenant şey istiyor. Telsiz konuşma.
Bir şey diyeceğim. Ben bu yaratığı 3 defa gördüm. Geldi beni ısırdı. Revenant olamaz mı? Parmak izleri var mı? O yok abi ya. Ya hayalet yazısı var. IMF seviye 5 var. Bir parmak izi yok bir tek.
Revenant konuşuyor. Bu konuşmadı. Diyorum işte ya Oni ya da Shade. Bir baksınlar.
Utangaç diyor.
Hayalet küresi şeymiş.
Ne?
Küçük tozlar olur ya.
He.
Böyle tepeden hani dedik duman toz çıkıyor falan. Onu gördüm.
He. Öyle bir şey gördük mü? Gördük oğlum.
Görmek.
Görmedik mi?
Gördük.
Dumanlı dumanlı oluyor işte, o değil mi?
Görmedik görmedik, o değil, görmedik.
Hayalet küresi olmayacak abi o zaman.
O zaman abi. Ya o zaman abi sallayacağız, yapacak bir şey yok. Hayat yazısıyla seviye 5'i bulduk. Bir tanesini boş bırakacağız. Ya Shade yapacağız ya da Oni yapacağız. Ben Oni yapıyorum, sen Shade yap Mehmet.
Tamam.
Tamam hadi.
Dur abi, ben de yapacağım. Bir saniye dur. Ben başka bir şey yapacağım ya.
Sen de Revenant yap.
Ben ne yapacaktım? Şey mi?
Bak. Sen Shade yap. Hayalet yazısıyla seviye 5'i seç.
Yeni seviye.
Bir tanesi boş bırak.
Yani hayal küresi.
Shade'i seçsen. Ben Oni'yi seçiyorum. Mehmet abi de Revenant'ı seçsin artık. Kime denk gelirse.
Bir dakika dur.
Hayır.
Söylüyorum bak.
Tamam.
IMF 5 parmak izi donu soğuk. IMF 5 IMF 5 parmak.
Parmak izi de dondu soğuk yapma. Bulamadık onu.
Hadi kapatıyorum.
Hayalet yazısıyla seviye 5 yap.
Bir saniye dur, bir saniye, bir dakika.
Dur Emre'nin fotoğrafını çekeyim.
Tamam bas.
Tamam mı? Hadi. Bakalım kim parayı daha çok kazanacak. Hadi.
Bence 10 ya.
Bence de Oni değil mi? Ben onu yaptım.
Bulamadım.
Dur. Bir dakika. Anlarız şimdi paradan.
Gelsin bir. Yükleniyor. Abi sıfır bana da.
Oğlum 0 diyor lan.
Mehmet abi sen?
Abi 10 maraydı, ben size söyleyeyim.
Oğlum hiç paramız yok.
Ben 50 dolar kazandım.
Ben 10 dolar. Kaç dolar kazandın?
50.
Abi sen bilmişsin.
Ne abi, ben size söyleyeyim.
Oğlum sen bir